Özgür Hocam şunu sorayım.
Kaldığı yerden devam edelim.
Ha, devam edelim ama bir de şunu sorayım. E, Mesut Hocam dedi ya bu Asala, yeniden hortlatmaya çalıştıkları Asala meselesi var. İran'dan gelen silah meselesi var. Biraz onları da içine katarak değerlendirir misin?
Tabii ki. Şimdi zaten Asala'nın bitirildiği günden hemen sonra P K K başlıyor. Yani bunlar ise aslında örgütsel olarak aynı taraftan yönetilen, aynı küresel güçler tarafından yönetilen, yöneticinin de ayrı olduğu e, sistemler. Dolayısıyla bu tekrar e, bir hareketlenme çalışması olabilir. Ben hocama katılıyorum. Ama tabii sonuç al, yani çalışma olabilir de sonuç alabilen bölümü ayrı bir konu. O ayrı. Yani böyle bir düşünceyi koruyor olabilirler. Hatta bununla ilgili e, Karabağ Savaşı'ndan önce e, o bölgeye gönderilen bazı P K K'lılar e, sadece o bölgede e, oradaki e, Ermenileri desteklemiyor, aynı zamanda uyuşturucu trafiğiyle ilgili de bazı e, çalışmalar yapmaktaydı.
Evet.
Böyle bir çaba her zaman var ve var olacaktır.
Efselettin Bey de az önce söyledi.
Evet, bu kesinlikle.
Aynen.
Ama burada şunu ifade edelim. Şimdi e, değerli Yavuz Bey'in söylediği konu şöyle önemli. E, Ermenistan devleti resmi olarak diyor ki oradaki diyor unsurların bizle alakası yok diyor.
Ya bize de bulaşmayın diyor.
Peki, peki biz buna inanıyor muyuz?
Mu? Ha.
Şöyle inanıyor muyuz? Yani tanklar, buradaki tanklar, zırhlı araçlar, topçu ve bunun mühimmatı nereden gelmiş? Yani sadece bölgede hafif silahlı, e, hafif derken ya uzun namlulu silahlı
Evet işte o, ha, o
Füze sistemleri de var.
terör unsurları yok ki. Heh. E, şimdi Azerbaycan'ın yok ettiği hedef listesine bakın. Ha, uçak hava savunma sistemleri var. Tor füzesi var mesela. Şimdi bu sistemleri yani dışarıdan çıkıp pazardan mı alışveriş yapmış oradaki şeyler?
kim gönderdi?
Yani Ermenistan hiç haberi yokmuş.
Bir de kim kime bu devirde işte bedava böyle silah veriyor vesaire işi.
O silahlar geçmişte aslında şöyle, Azerbaycan ordusu tam olarak orayı halledecekti aslında. O kırk dört günlük vatan muharebesinde, fakat durduruldu. Rusya barış gücü adı altında oraya, çünkü niye? O coğrafya tarihsi olarak Kafkasların bir çeşit de kapısı ve hakim arazisi. Coğrafya değişmez. Yani bu bin yedi yüzlerde Deli Petrol dizim dediğimiz, onların büyük petrol dedikleri bin yedi yüzlerde aslında Hazar Havzası'na girmeye çalışıyor. Sonra bin yedi yüz otuz altı Nadir Şah döneminde tekrar çıkartıyor. Ama oraya girme çabalarını hiç bırakmıyorlar. Niye? Oraya girdiklerinde Karabağ dediğimiz coğrafya yüksek rakımı sebebiyle orada elde bulunduran tarafa avantaj sağlar. Ve coğrafya değişmeyeceği için burada kalmaya çalışıyorlar. Yanına da o zaman da Ermenileri kullanmışlar. O, o bölgede bir Ermenistan falan yok. Ben o yüzden girişte onu ifade etmeye çalıştım. Daha sonradan suni olarak oluşturuluyor o bölgeye. O bölgede kalmak istiyorlar. Yani orası yani bir gün boru hattı da geçse işte yolda şu anda şey savaşları başladı. Hani eskiden Star Wars vardı ya, şimdi de Koridor Wars, koridor savaşları. Koridor savaşları Kafkasya'dan geçerken illa oralardan geçecekler.
Doğru hocam.
Şimdi buna karşı musluk elimde olsun diye her türlü devlet, Ruslar ayrı istiyor, öteki ayrı istiyor. Ama bakın ama şunu unutmayalım. Yani koridorlar, petrol, bilmem bunlar önemli ama bizim bağımız, bizim söylediğimiz o gönül bağımız, bizim aramızdaki Azerbaycan'la olan iletişimimiz ne petrolle, ne koridorla, ne bilmem hiçbir şey alakası yok.